Tarihler 8 Temmuz 1947'yi gösteriyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nde Orman Müdürlüğü'nde kurtarış pilotluğu yapan Kenneth Arnold 25 Haziran 1947'de kaybolan bir uçağı Washington eyaletindeki Cascade Dağları üzerinde aramaya çıkar. Kendi aktardığı bilgilere göre dağın üzerinde 4 metre yükseklikte saatte ortalama 120 mil hızla giden 9 tane disk şeklinde uçan daireler gördüğünü iddia eder. O gün ise Roswell kasabasının şerifi binbaşı Marshall'a haber vererek anlam verilemeyen bir cismin bir çiftlik arazisine düştüğünü belirtir. Binbaşı Marshall emrindeki bölükle beraber cismin düştüğü çiftliğe giderek anlam verilemeyen cismin tüm parçalarını toplatarak askeri üsse götürür. Roswell bölgesinin günlük gazetesi ise olayı ertesi gün manşetten çiftliğe uçan daire düştü olarak verir. Bölgede bulunan RAF askeri üssündeki Teğmen Walter Haut ise basını bilgilendirme amaçlı basın toplantısı yaparak Roswell'daki bir çiftlik civarında bir uçan daire enkazı ele geçirildiğini açıklar. Bu açıklama ulusal medyada bir bomba etkisi yapar ve bütün görsel ve yazılı basın bu haber üstüne yoğunlaşır. Bu açıklamanın ertesi günü ise RAF Hava Üssü'nün sorumlu komutanı 8. Hava Kuvvetleri Komutanı General Roger Ramey genç subayın açıklamasını yalanlar bir şekilde uçan daire sanılan cismin yalnızca bir meteoroloji balonu olduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne ait olup uçak ve düşman silahlarını inceleme, analiz etme, araştırma merkezi olan 51. bölgeye bütün parçalarının eksiksiz olarak inceleme amaçlı taşındığını belirtir. General Roger düzenlediği basın toplantısında meteoroloji balonu tezini doğrulayıcı mahiyette bazı kalıntılar göstererek kamuoyunu böylelikle tatmin eder. O dönemde üssün halkla ilişkiler subayı olan ve 2008 yılında ölen Teğmen Walter Haut ölümünden sonra açıklamak üzere yazdığı mektupta ABD ordusunun birçok teknolojiyi bu kazada ele geçen dünya dışı uzay mekiğinden aldığını iddia etmiştir. Roswell olayının üzerinden zaman geçtikçe ordunun baskısından kurtulmaya başlayan, içlerinde emekli generallerin de bulunduğu güvenilir tanıklar Roswell enkazının dünya dışından gelen bir cisme ait olduğunu doğrulamışlardır. UFO kazasını doğrulamak isteyen ve isminin kullanılmasına izin veren ilk tanık Roswell'daki 509. Bomba Grubu'nun istihbarat görevlisi emekli yarbay Jesse Marcel olmuştur. Kaza yerini inceleyen ilk iki askeri görevliden biri olan Marcel, 1978 yılında araştırmacılara ve medyaya bir açıklama yaparak gördüğü enkazın bu dünyaya ait olmadığını söylemiştir.
Marcell 1979'da yaptığı bir röportajda şunları söylemiştir. O bir meteoroloji balonu olmadığı gibi bir uçak ve benzeri bir şey değildi. Enkaz parçalarının özelliklerinden bahseden Marcell, yanıcı bir madde değildi, ağırlığı yok gibiydi, çok inceydi, kalınlığı ancak bir sigara paketinin içindeki folyo kadardı. Parçaları eğmeye çalıştım fakat olmadı. Hatta balyozla üstüne vurarak içinde bir çukur açmayı bile denedik ama başaramadık demiştir. Marcell olay günü üsse dönerken evine uğramış ve karısı ile 11 yaşındaki oğluna bu esrarengiz enkazın birkaç parçasını göstermişti. Bu parçalardan özellikle birinin yüzeyinde hieroglife benzer semboller bulunmaktaydı. Marcell'ın o zamanlar 11 yaşında olan oğlu tıbbi doktor, ulusal koruma helikopter pilotu ve uçuş cerrahı Doktor Jesse Marcell olayı çok iyi hatırlamaktadır ve söz konusu sembollerin bazılarının ayrıntılı çizimlerini yapmıştır. Jesse Marcell olaydan yıllar sonra yaptığı açıklamada babasının aldığı emir üzerine basına birlikte poz verdiği maddenin o gece annesi ve kendisine gösterdiği madde olmadığını söylemiştir. Şubat 1980'de National Enquirer gazetesinin binbaşı Jesse Merkel'ın görüşlerini yayımlamasıyla Roswell olayı yeniden gündeme geldi. Bunun üzerine yeni tanıklıklar da birer birer ortaya çıkmaya başladı ve Roswell olayı ek bilgilerle daha ayrıntılı bir konum kazanmaya başladı. Örneğin bu tanıklıklara göre o dönemde dünya dışı enkazın parçalarını yeniden birleştirmeye ve hatta uzaylıların kadavrası üzerinde otopsi yapmaya yönelik bir askeri operasyon yapılmıştı. Vaktiyle Roswell hava üssüne morg hizmeti veren ve Ballard cezaevinde çalışan cenaze işleriyle meşgul emekli bir müteşebbis Glenn Dennis 1989'da vaktiyle Roswell üssünde uzaylıların cesedi üzerine otopsi yapılmış olduğunu doğruladı. Vaktiyle 1947'deki Roswell olayında gazetecilere açıklama yapmış olan General Ramey'in amiri ve Fort Worth üssü kurmay başkanı olan General Thomas Bass 1991'de Roswell olayından üsse aktarılan enkaz parçalarının yerine meteoroloji balonu parçalarının gösterilmiş olduğunu doğruladı. Bu yeni gelişmeler karşısında ve ABD Kongresi'nin bir soruşturması sonrasında Kongreye ait kısa adı GAO olan Devlet Denetleme Kurulu ABD Hava Kuvvetleri'nden bir iç soruşturma açılmasını istedi. Bu soruşturmanın sonucu iki rapor halinde özetlenmiştir. Hava Kuvvetleri UFO'lar konusunda uzun yıllar süren bir suskunluktan sonra ilk defa 1994 Eylül'ünde kamuya bir açıklama yapmak zorunda kalmıştı. Hazırlanan raporda Hava Kuvvetleri söz konusu olayda gerçekten bir meteoroloji balonunun söz konusu olmadığını itiraf ediyordu.
1995'te yayınlanan ilk rapor 1947'de keşfedilen parçaların devletin Mogul Projesi adlı gizli bir programına ait olduğu sonucuna varmıştı. Ayrıca raporda o dönemde Roswell Ordu Hava Üssü'nde görevlendirilen tüm yazılı belgelerin gerekli izin alınmaksızın yok edildiği bildirilmekteydi. 1997'de ise ikinci bir rapor oluşturuldu. Bu rapor uzaylıların cesetleriyle ilgili tanıklıkları doğrular gibi görünüyordu. Rapora göre ölüm ve yaralanmalara neden olan bir askeri kaza söz konusuydu. Raporda 1950 yılları sırasında sürdürülen High Dive operasyonunda olduğu gibi insansı maketlerin üzerindeki çalışmalardan söz ediliyordu. Bu rapor en azından söz konusu üssün o döneme ait tüm resmi evraklarının ve tüm radyo mesajlarının yok edilmiş olduğunu ortaya koyarak Roswell olayında kapandı sanılan tartışmanın halen kapanmamış olduğunu ortaya koyuyordu. Belgelerin ne zaman, kim tarafından ve kimin emriyle yok edildiğinden de söz edilmemekteydi. Bu raporları uzaylıların dünyayı ziyaret ettiği tezini benimsemiş taraftarlar devletlerin yanlış bilgi verme politikasının örneklerinden biri olarak yorumlarken, kimi ufologlar ise olaydan gerçekten dünya dışı bir uzay gemisinin söz konusu olma olasılığını azaltan belgeler olarak yorumlamışlardır. Ünlü fizikçi Stephen Hawking 2016 yılında dünya dışı yaratıklarla temas etmeye çalışmanın insanlara yarar getirmek bir yana bu temas çabalarının insanların ve dünyadaki tüm canlıların zamanında Amerika'nın yerlileri Kızılderililerin İngilizler tarafından katledilmesi gibi uzaylılar tarafından soykırıma uğramasıyla ve bir kısmının yok olup bir kısmının onların kölesi olmasıyla sonuçlanabileceğini, dolayısıyla dünya dışı hiçbir varlığa uydular aracılığıyla ileti gönderilmemesi, onlardan ileti niteliğinde tepkimeler alındığında hiçbir şekilde yanıt verilmemesi gerektiğini açıklamıştır. Farklı kişiler ve yetkililer tarafından gündeme gelen bu ve benzeri olaylar kimilerine göre dünya dışı yaşamın olduğu, kimilerine göre bir efsane ve hayal ürünü, kimilerine göre ise ABD'nin yapmış olduğu bir gizli silah olarak belirtiliyor. Ancak şu bir gerçek ki böyle bir şeyin varlığı söz konusu ve halen gizemini sürdürüyor. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup yorum yaparak ve beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.